Tam bir kekoyum şu anda.
Lan senin annen nerede?
Benim fit check. Tek sevmediğim yanı, şimdi ikinci plana geçtik. Yılbaşı ağacı süsü yine. Günaydınlar. Halime bakın. Yani kalktım, kalktığım gibi kamerayı açtım. Öyle bir ortam. Şimdi birkaç gün benimlesiniz. Sizi birkaç gün kilitliyorum. Birkaç günümü birlikte geçireceğiz. Şimdi saat şu an dokuz. Hazırlanacağım. Turkcell Platinum Park'a gideceğim. Bugün öyle bir yürüyüş yapmak geldi içimden. Bir doğa havası solumak istedim. Geyik seveceğiz birlikte. Kahve içeceğiz doğaya karşı. Sonra devamında bir görüşmem var. Oraya gideceğim. Neyse. Hazırlanalım. Diyorum ki bugün bir saçlarımı düzleştirsem mi? Uzun bir aradan sonra fön mü çeksem acaba? Toplasam mı? Çok kafam çok karışık. Bir ne yapacağımdan hiç emin olamadım. Neyse aynen. Ben bir açılayım. Sonra ne giyeceğime bakalım. Ay, tırnağım da kırıldı zaten. Çok sinirliyim. Hep serçe parmaklarımı kırıyorum. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Şunun ya daha yüzümü bile yıkamadan açmıştım kamerayı. Çok fazla mı samimi olduk? Bu seti Elsiva yolladı bana. Tam da eski kol bantlarım genişlemişti böyle. Su geçiriyordu. Tam üstüne denk geldi. Neyse şimdi Bioderma'nın Sebium serisinden yüz yıkama jeliyle yüzümü yıkayacağım. Ya kimisi diyor ki sabahları yüz yıkama jeli kullanmayın. Kimisi diyor ki kullanın. Ben her sabah olmamakla birlikte bazı sabahlar vallahi yıkıyorum. Şurada bir sivilcem çıkacak, onu hissediyorum. Yeter artık. Yeter. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Benim zamanında bacağım yandı ya arkası. Motora bindim ben, motor taksiye. İnerken egzozuna bacağım yapıştı. O zaman da Zoretanin kullandığım için ikinci derecemi, üçüncü derecemi yandı. Yani bayağı kasım gözüküyordu. Plastik cerrahlarla falan hani müdahale edildi bacağıma ve bir, bir ay falan neredeyse yürüyemedim. Bir kaza geçirmeme rağmen orada hala kıl çıkmaya devam etti biliyor musunuz? Hani bacağım neredeyse kemiğe kadar gözükmek üzereydi ve hala kıl çıkıyordu orada. Bu da böyle bir şey. Hani o kadar sen kullan ilaç, kullan, kullan, kullan. Olan bu. Elimizde kalan bu. Ama bu arada şaka yapıyorum yani. Ben vallahi havlu, havlu kullanıyorum. Yüzümü yıkadıktan sonra havlumu sürekli değiştiriyorum. Peçete falan yani mesela hani diyorlar ya havlu kullanmayın. Bakteri oluşuyor üstünde nemden bilmem neden. Peçete kullanın. Böyle de doğaya çok fazla atık çıkarmıyor muyuz sürekli peçete kullanımında? Duyar kasma falan demeyin. Kendimi sürekli çöp çıkardığım için rahatsız hissediyorum. Şimdi Lancome'un bu Tonic Dokeo asla adını okuyamadığım bir serumum var. Bundan mı geçsem? Bundan geçmeyeyim. Bean Essence kullanacağım. Bunu çok seviyorum. Harika bir şey bu. Cildimi yatıştırıyor. Her sabah ben bunu sürüyorum bu arada. Yüz yıkama jeliyle yıkasam da yıkamasam da e, mutlaka her sabah bunu kullanıyorum. Çünkü bu biraz böyle hani yüzde oluşan fazla sebumu da önlüyor. Asla sivilce yapmıyor. Vegan yüzde yüz harika. <coughs> Oha. Şimdi yani bir yerden başladık cilt bakımına. Nemlendiricilerimizi de süreyim. The Origins'in bu nemlendiricilerini çok seviyorum. Bakın hatta neredeyse bitirdim bunu. Keşke bitmese yani. Her güzel şeyin bir sonu var. Bu arada bayağı uzun süre kullandım bunu. Baktan belim koptu. Saçlarımı da taradım. Saçlarım bu arada çok nemsiz ve galiba bir şeyler değiştirmek istiyorum kendimde. Yani bir değişim perileri geldi bana. Bilmiyorum ne yapacağım yani. Sizin de kendinizden sıkıldığınız olmuyor mu mesela? Böyle bir değişiklik yapayım demiyor musunuz? Mesela bir dudak dolgusu güzel olmaz mı? Sizce de? Ya da bir saç rengi değişikliği sarmaz mı? Çok uzun süredir çok doğalım. Biraz ben de bir, bir kaşındım yani. Hani bir hareketlilik istiyorum. Şimdi ne giyeceğimi hala düşünüyorum. Guess'ten bir eşofman takımı almıştım. Kumaşı ve desenleri çok güzel, rengi de. Bunları bir denemek istiyorum. Her güne kombin yapmak bazen yoruyor. Altı böyle. Hı hı. Tam bir kekoyum şu anda. Yani güzel oldu ama sanki böyle tight falan mı giymeliydim? Bu çok spor mu oldu? Ne diyorsunuz? Ben bir emin olamadım. Şimdi kombimden asla emin olamadım. Dedim ki o yüzden bari saçı aradan çıkarayım. Bir de bugün saçlarımı düz görmek istiyorum. O yüzden fön çekeceğim. Biraz ıslatacağım saçlarımı. Bakın alt tarafı bitirdim. Ne kadar güzel oldu. Düzleştirmeyi hiç sevmiyorum ama uçlarını böyle içe doğru kıvırınca böyle dümdüz olmadığı için bu görüntü hoşuma gidiyor. Saçlarım daha yeni bitti. O kadar yoruldum ki. Ama bakın. Arkalarını çok iyi yapamıyorum bu arada. Yani uğraşmıyorum daha doğrusu. Uğraşsam yaparım. Ya bu saçı çok seviyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü mesela fotoğraf video çekildiğimde saçımın tam olarak nasıl gözüktüğünü biliyorum. Ama maşalıyken yani kıvırcıkken bir oraya gidiyor lülesi, buraya gidiyor. Elektrikleniyor, bir yeri dolanıyor falan. Ama bu asla bozulmuyor. Maksimum bozulacağı şu uçlarındaki biraz böyle iniyor. O kadar yani. Makyajımı falan e, burada yapmayacağım. Çünkü bu birkaç gün videosu olduğu için baymak istemiyorum. Son halime tabii ki birlikte bakacağız. Kızlar hazırım. Vallahi böyle giyindim. Altında tight var. Üstüne şöyle bir tişört. Bu kombinimden biraz sıkıldığınızı biliyorum. Yani bu tişörtü yaz boyu giydim. Bu tişörtleri daha doğrusu. Ama ne yapayım, çok güzel yani. Star parçam. Bir de gittiğimiz yer böyle nasıl diyeyim, taş toprak. Yani bembeyaz o eşofman takımlarımı giyemezdim. Bu arada üstüm Zara. İçimdeki sütyenimi çok soruyorsunuz. Penti. Altımdaki tight da Nike. Üstüme de kısa bir montum var benim. Böyle hırkamsı. Onu giyeceğim. Çektiğim videoyu izledim şimdi. Bazen yanlış kalitede çekiyorum falan. Onu yapmamak için sürekli kontrol ediyorum. Sürekli elim saçımda. Onu ne yapacağız peki? Sürekli ellerim burada. Önüme geliyor. Nasıl yapabiliriz? Şuradan tipslesem mi şöyle?
Şöyle yapınca da kulak izim çıkıyor. Bilemedim yani nasıl yapsak. Bakın size annemi göstereceğim. Bugün çok güzel oldu.
Teşekkür ederim canım.
Her zamanki gibi. Şuraya da botlarımı park ettim. Yavrum! Çok şeker bu ya. Bu çok tatlı ya. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Haşhaş üç peynirli. Bu arada sizi Lina ile tanıştırayım. Sizi üç kere daha tanıştırdım. Bu arada da o videoları yüklemediğim için tabii ki.
Yeter artık. Ben tanışmıyorum bu sefer.
Bu arada ben ona arada Selin diye sesleniyorum. Adı Lina. Da ben Selin diyorum. Niye öyle diyorsun gibi hani böyle şey yapmayın. Şaşırmayın sonra. Niye öyle diyor ki falan. Yalan mı söylüyor adını falan. Şimdi kahve ve haşhaş üç peynirli indik. Hiçliğin ortasındayız şu an. Etrafı göstereyim size biraz. Geyikleri görmek için çok heyecanlıyım bu arada. Yani geyik görmeye geldim gibi bir şey. Bakın. Ay ne güzel ya. Yani tam bir toprak burcuyum. Benim doğal... Ay bok var her yerde. Bok var her yerde. Şimdi sıcak çikolata söyledik. Bardaklarımıza bakın. Bir de ne oldu biliyor musunuz? Bana direkt yeşil.
Bana da kedili denk geldi.
Evet.
Yeşil denk geldi bana hemen.
Bana da direkt kedili.
Ben de fili seviyorum. Fil geldi bana da.
Bugün güzel bir gün o zaman.
Evet, fil Uğur.
Ne?
Fil Uğur, Uğur.
Uğur uğur.
Uğur, Uğur.
Birazdan geyikleri görmeye ben taktım ya geyik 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 geyik. Evet, şimdi şurada Q R kodu okutacağız. Calling.
Hello, my name is Dama Dama. I'm a fallow deer. Did you know that there are forty-three different species of deer in the world?
Yok.
Yes, there are.
Burada workshop tarzı bir yer var. Bakın bunları sanırım boyuyorsunuz burada. Böyle bir yer. Lina sormaya gitti.
Eğer hazır obje boyamak istersen yapabilir misin ama eğer yapacaksan seramiği şeymiş. Güzel.
Tamam boyayalım hadi.
Yapıp boyayalım bir gün ya da şu an mı yapalım?
Gelmişken yapmayalım mı bir şey seçip? Geyik falan. Mesela şu geyiği beğenmediniz mi? Bakın burada da galiba resim yapıyorsunuz. Çok sanatsal bir yer ya.
Evet.
Hoşuma gitti vallahi burası.
Ay buna bayıldım ben. Bakar mısın bir de gözlük?
Nereden buldun onu?
Baksana şuna bak.
Burası tam şey kokuyor. Köy.
Eski köy evlerindeki o soba kokusu.
Aynen. Aynen tam olarak. Bu kokuyu ben çok seviyorum. Şimdi şöyle bir yerdeyiz. Böyle bir alandayız. Geyik avındayız kısaca. Geyikleri bulmaya çıktık şu an. Sanıyorum şurada falan ateş yakılıyor.
Yakıyor bir şey yakıyor orada canım. İyi afiyet olsun.
Ya yavru bir de. Kediyi alsana. Kediyi çeksene aşkım.
Bak. Fare bile olsa tamam mı? Yavru olduğu için çek onu çek. Anam daha bu yeni doğmuş ya. Ben senin annen nerede?
Çok küçük Selin. Burada. Onu alıp ne yapabiliriz ki? Far... Ki. Far... Dur sakin ol.
Kibarlığa bak. Hah, gel şöyle ileri doğru at. Gel şöyle ileri doğru at.
Eziyet ettik hayvanı. Ne yapsak?
Ay bağıracağım. Çok üzüldüm. Bu Deccal'den onu kurtarmamız gerekiyor. Annesi.
Ay çok üzgünüm şu an. Ne yapacağız ya? Arkadaşlar alana geldik. Geyikleri bulduk. O kadar mutluyum ki şu anda. Bakın göstereceğim size. Şunlara bir bakın. Şunlara bir bakın. Ya canım benim ya. Arkadaşlar geyikler de inek gibi kokuyormuş bu arada. Bakın şöyle bir alan burası. Buraya giremiyorsunuz bu arada. Şimdi şuradan devam edeceğiz yola. Burada da bir şey var. Sanırım burası da at alanı. Hava çok çok iyi bu arada. Tam zamanında gelmişiz. Adı Gofret'miş. Gofret! Merhabalar. Ne güzel kuyruğu. Sapsarı kirpikleri de.
Aynen. Bir de gözünü kapatmış.
Selin, kürkünle uyumlu ha. Böyle sarı sarı yakıştınız yani. Tyson. Çok yakışıklı bu ya. Kirpiklerine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Hoş geldiniz. Gık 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 gık.
Biri saldırsın mı?
Ben tavuktan çok korkuyorum bu arada. Bu bilgiyi vermiş miydim daha önce?
Yabanla bütünleşebilir mi çok?
Paçalıya bak Didem, gördün mü?
Şu değil mi?
Güzelliğe bakın. Arkadaşlar size civcivleri göstereceğim. Bakın bakın bakın.
Koşmaya bak.
<laughs> Arkadaşlar geyikler geldi. Evet, gezentiliğimiz bu kadardı arkadaşlar. Anne şu odunların önünde alsana beni. Bu kamerayla hiçbiri beni çekmedi biliyor musunuz? Hep ben selfie modundaydım yani.
Garip bir hissiyat değil mi?
Nasıl çıktım bile bilmiyorum şu an. Hani hiç öyle bir görüntüm yok kamerayı aldığımdan beri.
Güzelsin.
Şöyle bir fit check yapalım anneciğim. O şeyini, kumandasını aşağı böyle hani aşağı yani boydan göstermek için.
Tamam bir dakika. Hemen.
Bir fit check.
Kaydıramıyorum.
Evet. Teşekkür ederim arkadaşım. Var ol. Evet gidiyoruz. Bu arada burada bitireceğim galiba ben bunu. Çünkü bu birkaç gün vlog ya. Burası bu arada Turkcell Platinum. Gelmek isteyenler için reklam işbirliği değil. Kesinlikle.
Bu arada oturduğumuz yer, sıcak çikolata içtiğimiz yer çok güzel. Ambiyans, ortam, sıcak çikolata falan, sadece serviste bir sorunları var. Öyle bir problemleri var, bir geri dönüş olarak, bir eleştiri, yapıcı eleştiri olarak. Hesabı ödemek falan çok zor. Sipariş vermek de <laughs> hani bilginiz olsun. Buraya gelecekseniz önden söyleyeyim. Kalkmadan bir on beş yirmi dakika önce hesabı isteyin. Kalkmak istediğini fark ettiğin an hesabı iste. Oyalanma. Ödeyip çıkıp gidemiyorsun. Öyle. Biz arabaya gidelim. Hi everyone, welcome to my channel. Hoş geldiniz. İkinci günden selamlar. Bugün hiçbir şey yapmadım. Yani hiçbir şey yapmadım dediğim, içerik falan çektim. Biraz evi toparladım. Bir de size bir Advent Calendar hazırlıyorum. Bir tane de değil bu arada, iki ayrı paket olarak yapmayı planlıyorum. Onları ayırdım. Hangi ürünleri göndereceğime karar verdim. Eledim, seçtim, dokudum. Şimdi de Lina ile birlikte A V M'ye gideceğiz. Hediye paketi bakacağım, kutu bakacağım, pat pat bakacağım. Hani böyle tamamıyla halledeceğim. Muhtemelen yarın da onun videosunu çekerim. Kutuyu hazırlarken paylaşırım falan. Öyle bir gün bugün. Bu arada saat şu anda on altı yirmi beş ve dışarıda hava o kadar kasvetli ki dün günlük güneşlikken bugün böyle olması can sıkıyor. Bu arada benim soğuk havayla ya da kasvetli havayla hiçbir derdim yok. Benim tek derdim bir gün içinde mevsimin bu kadar hızlı değişmesi. Çünkü adapte olamıyorum ve bu beni bir tık melankolik yapıyor. Neyse, burada çok fazla işimiz yok. Sizi de tabii ki A V M'ye götürüyorum. Birlikte satın alalım. Ay bu hava şaka mı? Şaka mı bu hava? Şimdi evimizin yakında bir A V M var. Oraya geldik. Normalde D and R'a falan girecektim ama sonra aklıma mister D geldi. Oraya bir bakacağım. Lina'nın fit check. Benim fit check. Hava kapalı ama çok soğuk değil. Hatta soğuk değil bence. Üzerime mont almıştım biliyor musun ben? Sonra çıkardım.
Kapalı alana gideceğiz dedin ya.
Onu düşündüm ben de dedim. Yani ne alaka? Umarım mister D'den istediklerimi bulabilirim. O ne?
Şey var ya bu Miniso ayarında.
Ha. Arkadaşlar mister D yılbaşına hazır. <laughs> Haberiniz olsun yani. Bakın çok güzel şeyler var. Evet, alacağımızı aldık. Eve gidince göstereceğim de. Ya şeylerin içinde, mağazaların içinde ben çekim yapmayı çok sevmiyorum. Ne bileyim, insanlar rahatsız olur gibi geliyor. Zaten bu on dakika falan durduk içeride ama aldık çıktık hemen. Kutu bulamadım. O yüzden kutuyu sonra bakacağım. Ama şu an hediyeleri paketlemek için kağıdımız var, poşetimiz var. Şimdi evin otoparkına geldik de bizim burada kedilerimiz var baktığımız. Size onları göstereceğim şimdi. Bakın, bakın burada kim var ya? Bu Erkomuz. Bu da kızımız.
Gel.
O el niye orada? Şimdi eve geldim. Daha üstümü bile çıkarmadım. Hızlıca aldıklarımı göstereceğim size. Şöyle üç tane, ne deniyor ki bunlara? Paketleme kağıdı. Şöyle üç tane paketleme aldım. İki tanesi aynı. Bir tanesini kırmızı aldım. Böyle farklı farklı paketlerim diye düşündüm. Bir tane de şöyle bir poşet aldım. Bayağı büyük ve geyikli. Bu aralar taktım geyikleri arkadaşlar. Şöyle. Merry Christmas. Bir tane de Advent Calendar'ımın içine ekstra böyle yılbaşı konseptli bir hediye koymak için de şöyle kardan adamlı bir bardak altlığı aldım. Bu kadar mister D'den aldıklarım. Şu anda ne eksiğimiz var biliyor musunuz? Kutu. Bu arada hazır Advent Calendar'lar da vardı, numaralı kutular, ama benim ürünlerime illaki hepsi olmaz diye onu almak istemedim. Bir de yani kendim paketleyip hazırlamak daha iyi hissettiriyor. Hani kendim de bir şeyler böyle kendimden bir şeyler katmışım gibi. Hani onunla uğraşmak, etmek daha mutlu ediyor beni. O yüzden kutu alacağız. Bu kadar bu arada. Bu videoyu muhtemelen, yani bugünü muhtemelen burada sonlandıracağım. Çünkü ekstra bir şey yapmıyorum bugün daha. Yarın tırnaklarımı yaptırmaya gidebilirim. Gidersem eğer oraya sizi götürürüm zaten. Bir kargo verilecek. Bir takipçime Xsite'dan mont hediye ediyordum Gamze'ye. Onun kargosunu çıkaracağım. Bir de Advent Calendar videosunu çektikten sonra belki birlikte paketleriz. Aynen. Yarın görüşmek üzere. Üçüncü günden merhabalar. Aslında bu üçüncü gün değil. Çünkü dün ve dünden önceki günü sizlerle paylaşamadım. Yani Perşembe ve Cuma'yı aynen. Perşembe günü ne yaptım? Cilt bakımına gittim ve baby face işlemi yaptırdım. Dün aktif olamamamın sebebi yüzümün ödemli ve kızarık olmasıydı. Tırnaklarımı yaptırdım. Bir de yüzümde şu an görünürde hiçbir şey yok. Ama sesi geliyor mu size? Hani böyle yüzünüze bir dokunursunuz burnunuzun üstüne ve böyle bir şeyler gelir ya elinize. Şey demektir bu. Bana peeling yap. Bana kese yap. Tüm yüzümün öyle olduğunu düşünün. Şu an yüzümün her yeri pütür pütür. Bunun birkaç güne geçeceğini söylediler. Bu arada ödemim de kızarıklığım da çok çok hızlı geçti. İlerleyen seanslarımda baby face işlemini anlatacağım. Ama özetle bu cildimdeki lekelerim için, sivilcelerim için bir işlem. Yani ben de kendim daha net anladığımda size bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Ee, şu anlık cildim böyle ve şöyle bir sorun var. Bugün benim çekimim var. Oraya gideceğim ve makyaj yapmam lazım. İki gündür makyaj yapmıyorum ve bu surata nasıl makyaj oturacak onu da bilmiyorum. Bakın Tuğba Kuruyemiş bana böyle bir koli ürün göndermiş ve dört beş paket Merivari kahvesi var artık. Bunu birlikte yapalım istiyorum. Bardağımın tatlılığı peki. Bilmiyorum, ben Türk kahvesi çok seviyorum artık. <laughs> Bu arada kuru yemiş var, bilmem neler, bayağı bir şey var kolide. Çok detaylı bakamadım.
Tek sevmediğim yanı çok koymanız gerekiyor. Mesela böyle bir bardağa benim üç buçuk kaşık falan Mirvari'den eklemem gerekiyor. O yüzden hızlı bitiyor. Yani bu kahvenin tek sorunu hızlı bitmesi. Karıştıracağım. Çekimim Cihangir'de. Yani yaklaşık bir, bir buçuk saate falan evden çıkmam gerekiyor. Beni tek endişelendiren şey bugün makyajım nasıl olacak acaba? Şimdi kahve makinemi yerleştiriyorum. Ben közde yapıyorum Türk kahvelerimi hep. Makyajıma başlamıştım, dedim ki sizle devam edeyim. Şu cildimdeki parlaklığı görüyor musunuz? Bu arada Estee Lauder'ın bu primer'ını kullandım. Bir de L'Oreal Paris Glotion dokuz yüz iki numarası bendeki. Şimdi bu Purist'ın fondöteniyle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu arada bu fondöteni inanılmaz beğendim. Şöyle elime alacağım. Fırçamı alıyorum. Hadi bakalım. Direkt giriştim yani ama yani kapatıcılığı o kadar iyi ki bu fondötenin beni şok ediyor. Bakalım şu anlık bir sorun gözükmüyor. Cildim bayağı kabardı. Fondöten asla oturmadı yüzüme. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Saçlarımı da topladım bu arada. Artık gerçekten toplamak istemiyorum ama bugün saçlarımı bir yapamadım. Önleri olmadı ve önleri olmadığı zaman da saçım geri kalanında olmamış gibi oluyor benim için. Hep siz mi çekeceksiniz? Biraz da ben. Kurdeleme bakın ya. Annem taktı bunu buraya. Şimdi ikinci plana geçtik. Bu gömleği o kadar çok giydim ki bıktınız değil mi? Selamlar, selamlar. Şimdi mister D'den ve Flying Tiger'dan biraz alışveriş yaptım. Neler aldığımı göstereceğim. mister D'yi soydum hani. Şöyle bir rulo aldım. Biliyorsunuz biz evi boyayıp duruyoruz sürekli. Şöyle yılbaşı ağacı süsleri aldım. Bunlar böyle toplu olarak satılıyor ve daha uygun geldi bana. Şöyle çikolatalar yaparım dedim. Christmas temalı. Şöyle bir double side bir bant aldım, çift taraflı. Bayağı on kilograma kadar taşıyabilir diyor. Bu tabloları asmak için aldım. Sonra şöyle bir kutu aldım. Bunu mutfağa aldım. İçine bir şeyler koyarım diye düşündüm. Bunun içinde de bir tane daha var. Şöyle. Benim bayağı hoşuma gitti. Bir de aynı renk de değiller. O yüzden sevdim. Şöyle bir üçlü priz aldım. Sonra yapay çiçekler aldım. Ben sürekli vazo alıyorum ama içine koyacak çiçek almıyorum. Şöyle birkaç tane var bundan. Bunları annem seçti bu arada. Ben seçmedim. Şöyle. Bunlar tek tek satılıyor bu arada. Koli bandı. Yılbaşı ağacı süsü yine. Yılbaşı ağacımı da bu arada sipariş vermedim yani. Ağaç yok ortada. Yine şöyle çikolata yapmak için kalıp. Yılbaşı süsü bir tane daha. Yapay kar spreyi. Hmm. Anneannemin kuşu limon için şöyle bir oyuncak aldım. Bir tane de şu teneke kutulardan aldım. Bunun içine vitaminlerimi falan koyuyorum. Oraya buraya seyahat ettiğimde lazım oluyor. mister D bu kadardı. Flying Tiger'dan sadece şöyle iki tane kutu aldım. Bu da Advent Calendar hazırlıyorum ya onlar için. Bir de şöyle bir hediye paketi aldım. Bu kadar.
Şimdi ben bugün Advent Calendar videosu çektim. Ama bir beğenmedim yani. Tipimi falan beğenmedim videoda. O yüzden yarın muhtemelen tekrar çekeceğim. Advent Calendar'ları da bunlara birlikte paketleyeceğiz, kutulayacağız. Ondan sonra da vlogu sonlandıracağım arkadaşlar. Yeterli. Artık başka vloglarda görüşürüz. Şimdi bu kadar. Yeni falan uyanmadım tabii ki. Saat şu an üç. Ama bu girişi sevdiğim için hani alıştım. Bardağımın tatlılığına bakar mısınız ya? Esvaham. Şimdi arkadaşlarım, gördüğünüz gibi ben buraya her şeyi hazırladım. Burada hediyeleriniz var. Pat patlarımız, bantımız, kalemlerimiz. Şimdi birlikte bunları güzelce paketleyeceğiz. Şimdi benim hali hazırda teknoloji tasarım dersim her zaman berbat olduğu için ben tabii ki bu etkinlikte de annemden yardım alacağım. Bu arada açıkladığım zaman bana çıkmadı diye sakın üzülmeyin. Çünkü bir kere daha yapacağım bunu. Zaten ürünlerimi ikiye böldüm. Onu da muhtemelen aralığın sonu, Kasım'ın başı gibi falan çekip paylaşırım. Zaten profilime giriyorsanız, yani beni Instagram'dan takip ediyorsanız ben sürekli hediyeleşiyorum takipçilerimle. Ama genelde bunu yayın kanalı üzerinden yürütüyorum. Beni takip edip yayın kanalıma katılabilirsiniz. Şimdi biz karışık yapmaya karar verdik ve böyle parça parça hepsinden kestik. Şimdi paketleyeceğiz. Bu arada pat pat da getirdim. Hani bir şey pat patlanması gerekiyorsa.
Tamam. Makas, <laughs> kalem, üç tane. Bir daha yok muydu kalem? Hadi bakalım gel. İş.
Bismillah. Mesela biz annemle böyle şeyler yaptığımızda genelde hep kavga ediyoruz. <laughs>
Allah'ın emri. Peygamberin kavli.
Ama bağırış çağırış yani. Ben ona göre biraz ağır hareket ediyorum. O da benim ağır hareket etmemden rahatsız oluyor.
Yo, sen detaylarda sen boğula boğula bir hal oluyorsun. beş dakikalık iş sürüyor beş saat. Yok yamuk oldu, yok şöyle oldu. Hadi katla.
Ama mesela bu ne burada?
<laughs> İşte bak, onun için.
Ya ama şimdi arkadaşlar böyle bir mesela Advent Calendar kazandınız, böyle geliyor.
<laughs> E tamam da şimdi.
Tam olarak böyle geliyor yani.
Hadi bakalım sen kes. Hadi kesme işini sen yap, kesme işini.
Aynen, amelelik kısımlarını ben yapıyorum.
E ya bunu yap. Hah, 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 hadi.
Allah, videodayız, öyle bağırıp çağıramazsın.
Düzgün olsun. Yo yo düzgün olsun, santimlik yap. Hadi bakayım, hadi hadi.
Hayır, ben solağım zaten. Benim bant kes ya makas kullanmam çok zor ki.
O makası bırak git içeriden başka bir makas getir.
Sonunda bitti. Bir de son anda fikir değiştirip hepsini aynı paketledik. Yani sözüme geldik. Şimdi şöyle kağıtlar kestim. Üstüne yapıştırıp numara yazacağım. Bunun için Pirit'ten yardım alacağım. Şöyle gibi. Kim uğraşır böyle bu arada? Ben. Ben resmen vlogu bitirmeyi unutmuşum arkadaşlar. Resmen böyle yok etmişim bu videoyu yani. Kafada silmişim. Şu anda kapatıyorum. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsan kanalıma abone olabilir ve yorum bırakabilirsin. Bir de sizden içerik fikirleri istiyorum. Onları da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.